Türk futbolu bitmiştir desem de yanlış olmaz. O kadar berbat halde ki, o kadar kötü halde ki devrim yapmak lazım. Abi önce bir bütün VAR hakemleri yabancı yapmak.
Bir, bütün VAR hakemleri yabancı olacak.
İkinci ve yabancı olacak. İki, ikinci ve üçüncü ligi bana göre bu sezon iptal.
İki, A.
Yani çok zor artık. Orada bir yeniden yapılanmaya gitmek lazım. İkinci, üçüncü sezon lig oyuncuların hepsi neredeyse bahis oynamış. Ya bir takım var 18 oyuncu birden bahis oynamış. Başka oyuncu yok zaten. Hepsi bahis partisine dönmüşler artık falan. Bu noktaya gelmek lazım. Başkanlar böyle. Antrenörler daha gelmedi. Bak antrenörler tutuklanacak. Futbolcular tutuklanacak.
Menajerler var mı?
Menajerler tutuklanacak.
Ben hiç duymadım mesela.
Daha yavaş yavaş Murat Özkaya gibi başka başkanlar tutuklanacak. Yani baktığında iş büyüyecek. Daha da büyüyecek bir olay bu. Tam bir temiz eller operasyonu ama çok zor yani ortada ne kadar futbol kalacak ondan da emin değilim.
Ya bu sezon artık tadı kaçtı değil mi?
Yok ama canım yine bir Süper Lig oynar yani Süper Lig.
Hayır, oynar da ya artık futbol konuşmayacağız.
O üzücü tabii.
Tribünlere de yansıyacak.
Bak pandemi.
Şimdi o futbolcular nasıl sahaya çıkacak?
Bak önce 3 Temmuz, sonra pandemi, sonra bu. Ya hakikaten tribünlerin daha da azalacağı bir periyoda giriyoruz maalesef.
Bu bahis oynadığı iddia edilen futbolcular, oynadıkları takımlar, yuhalanacaklar, tribünlerden laf atılacak vesaire. Yani biz futbolu konuşamayacağız artık bu aşamadan sonra anladığım kadarıyla ve o yüzden ligler ertelensin diyorsun. Yani bu sezon oynanmasın artık.
2 ve 3, 2 ve 3. 1 ve Süper Lig değil. Orada daha az. Mesela Necip Uysal'la falan bana göre federasyon hata yaptı. Necip Uysal'la Ersin hiçbir şey oynamamış. Zaten federasyon açıklaması doğru değil. Burada lekelenmeme hakkını ihlal var. Şimdi biri çıksa Çağlar, Cilara yasa dışı bahis oynadı. Oynamadın. Abi kendini anlatana kadar kaç ay geçer? Bakın lekelenmeme hakkını ihlal diye bir olay var. Bir de bizim yanlış bir tabirimiz var. Aklan da gel. Aklan da gel hukuka aykırı bir laf. Çünkü sen adama affedersin dışkı atıyorsun. Adam kendi temizlerken aklan da gel.
Temizle gel diyorsun.
Dışkı attın. Lekelenmeme hakkının ihlal edilmemesi lazım. Federasyonun açıklama yapmaması lazım. Federasyon elindeki bilgi, belge, bulguyu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına verecek Çağlar.
Evet.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturmayı yapıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından intikal eden belgelerle beraber yeni bir neticeye doğru varacak iş. Doğrusu bu. Yoksa açıkladın sen. Bir kere bir sürü insanı uyarıyorsun. Şimdi mesela Eyüpspor Başkanı önceden açıklasaydı adam kaçar giderdi. Sana kaçma şüphesi. Delilleri karartma kaçma şüphesiyle tutuklandı. Çünkü son bir böyle bir kaçmaya hazırlanmış. Yani yurt dışı yolculuğuna gidip gelmeyecekti. O biraz ama federasyon açıklamasından ötürü oldu. Uyandırdılar insanları. Ben eminim bir sürü hakem telefonunu suya attı. Boğaz'da bol bol telefon atılmıştı son dönemde. Ben ciddi söylüyorum.